Bugünkü demomuz e, PPF kaplama. Öncelikle PPF nasıl yapılır? Ya da şu bombeli yere, çamurlara mesela nasıl döneceğiz? En bir hata olmadan e, size bunları göstereceğim. Elimde profesyonel sulayıcımız var. İçinde 2 litrelik pardon 1 litrelik e, suyun içine 3 dalil anlatıyorum. Ve Kiflerimizi daha önce kesilmiş hazırlıyoruz. Hazırlamış kiflerimiz burada. Üç tane hassas yerlere girebilecek silikonlu sıyırmamız. Balçatamız ve tüylü pipi hiç çizmeyecek köşeleri alabileceğimiz ince bir sıyırma. Öncelikle güzelce nasıl satıyoruz arkadaşlar. Sonra pipiyi açıyoruz. Yamurluktan mutlaka mutlaka fazla fazla kesilmiş olması gerekiyor. Çünkü e, pahalı malzeme değil küçük işleri hesabını yaparsanız ondan sonra montaj anında gerdirme sorunu yaşarsınız ve ziyan edersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Öncelikle PPF'i güzelce kanalına oturtuyorsunuz. Burada bir büyük amaç şu bombayı ve şu bombayı nasıl alabiliriz derdinden işte güzelce ısıtıyoruz arkadaşlar. Önce mutlaka mutlaka sabitliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun burada olmadığı için. Bunun özelliği kalın sert olması ve pipiyi çizmemiş, çizmememesi ve bantı güzel çektiğimiz zaman mutlaka bir daha katmasını engelliyor. Kuru yaptığınız zaman kapma yapar olmaz. Şöyle Tufan Bey. Hemen arkadaşlar kalın bir yerine pipi yap şöyle fazlalığını alıyoruz Bakın. Üst kanalı komple yapıştırmış oluyorum. Ki estemesin diye. Onur Bey sen gene şuradan tut. Bakın gördüğünüz gibi havayı böyle indiriyoruz buraya. Ve tekrar gele gele. Gele gele. Sıcı ya da başka hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Burada yalnızca teknik olarak esnetebileceğiniz yerleri iyi hesaplayabilmek. Folyonun nereden esneyebileceğini aracın hattının nereden esneyebileceğini çözebilmek olacak. Tamamen bitti arkadaşlar. Ee, falçatamız neredeydi? Ben bunları içine kıvırmıyorum. Çünkü şuradan falçatayı dayadığım zaman zaten arasında Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir milim boşluk oluyor. Bu milim boşluk zaten içine kıvrılıyor. Yani bir daha buradan kesip de içine folyo gibi bekletmenin bir amacı yok. Ee, sonra kes havaları alabileceğim bütün hatları aracın üstündeki yerlere gelebilecek her yeri kesiyorum. Kırmızı Orayı da tekrar dış çerçeveden biraz fazla olmak şartıyla kolumuzu kesiyoruz. Tekrar üst kanalı düzlememiz gerekiyor. gibi fazlalıkları da aldık. Gördüğünüz gibi şurada en az bir santimlik bir boşluk bırakarak verdik. Alçta ucunun temiz olması ve iyi olması gerekiyor arkadaşlar. PPF'den üstüne ince bir çizik atmış olsanız zaten o PPF bir kanı yerini bulduktan sonra komple o kalkar yani. Yani şöyle ayırdığımız zaman şöyle çektiğimiz zaman hemen gelir. Şu sıyırmayla da Şöyle işlem yapıyoruz. Şuradaki havalar içi su olduğu için e, biraz kalmak zorunda. Ben bunu başka bir formülü de var. O formülle yapmıyorum şu an. E, sulandırılmış alkol sıktığım zaman bunlar oraya yapışıyor. Ama arabayı kendi haline bırakıyorum. Kapalı alanda çalışıyorum. E, kendi haline bıraktıktan sonra yaklaşık olarak bir 20 dakika, yarım saatten sonra şuraları bez sıyırmasıyla onu da göstereceğim size alıyoruz. Kaldı köşeler arkadaşlar. Artık falçıtılar o kadar adı ki bir kere kesiyorsun atmak zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar bu yaptığımız işlem kaportaya değmiyor krom çerçevenin üstünde yapıyoruz. Aşağı kısmını da alıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle üstte yerini belirleyip en ufacık ayrıntıya kadar hepsini almış oluyoruz. şöyle bir abdetle 140-150 derecelik bir ısıyla kalan beyazlamış yerlere şöyle parmakla geçiyoruz arkadaşlar. Bunu çok sıcak yapmamamız lazım. Sıcak yaparsak çünkü eriyebiliyor. Eridiği zaman da yapışma olanağı birbirine yapıştığı için olmuyor. Gördüğünüz gibi Thank you. Gördüğünüz gibi bütün hepsi bitti arkadaşlar. Evet son olarak bütün işlemlerimizi yapmış bulunmaktayız. Dizayn tünel haliyesi olarak yine zor işleri başarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Dizayn tünel İstanbul. Gördüğünüz gibi en ufacık hatasız bir şekilde bir araca tükef kaplamanın nasıl olduğunu göstermek. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.